Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Sağ olsunlar. Biz de onlara bir selam verelim dedik. Ee, tabii ki mevsim çiçekleriyle şehrimizi donatıyoruz. Çiçek gibi olan Kayserimize daha güzellikler katmaya çalışıyoruz. Her şeyden önce e, çalışan canlarımıza bu sıcakta minnet duyuyor, teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar diyoruz. Onların sevinci de bizim, tasası da bizim. E, tabii ki bu arada maske eksiklikleri olan varsa onları da hatırlatarak maske de vermek suretiyle katkı da sağlamaya çalışıyoruz. E, çünkü onlar işin telaşıyla olayın ciddiyetinin farkına varmayabilirler ama kendilerinde, çevrelerinde korumalar açısından maske, mesafe, temizlik olmazsa olmazı. Bir hanım elinin değdiği yer daha bir farklı oluyor, daha güzel oluyor. Ee, burada da gözlemlediğimiz gibi seri ve çabuk bu işi yapıyorlar. Çok da yatkınlar. Hatta zaman zaman hanımların çalışmasını belki başka türlü değerlendirip ya e, park bahçe işlerinde hanımlar çalışır mı diyenler bile oluyor. Ben bunu e, hissediyorum, bazen de duyuyorum. Aksine o insanlar bütün işleri bize verin diye burada ifade ettiler. Ben de ayrıca hakikaten hanım kardeşlerimiz gerek ekonomik katkı bağlamında gerekse bu işlere fıtrat olarak da daha e, yaygın ve yatkın olmalarından dolayı hiçbir mahsur yok. Hep beraber inşallah Cenab-ı Allah onlara alın terinin karşılığını helalinden bol rızık versin.
Evet.
E, ellerine sağlık diyoruz. E, her birine ayrı ayrı ben teşekkür ediyorum. E, bu güzel şehrimize çiçek gibi e, hakikaten bu uygulamalarda yakışır diye buradan paylaşmak istiyorum.
Sağ olun.